Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün izin günüm. Şöyle bir gevşeyelim, rahatlayalım. Türkiye'de hep böyle bir yerde uyanmak istersin falan. Ama burada böyle bir yerde uyanırsın ama kıymetini bilemezsin. Bu arada da güzel çıkıyorum. Güneş çok güzel. Saçımda Hailey Bieber saçı yaptım. Şöyle fön çektim. Ya ben kalkalı neredeyse 2 saat oldu ve bugün benim izin günüm, uyumam gerekiyor. Ama o kadar çok heyecanlandım ki gezmeye gideceğim diye. Çok güzel bir yere gidiyorum. Çünkü bayağıdır hiçbir yere gitmiyorum. İşte arkadaşlar sürekli çalıştığım için, sürekli sürekli çalıştığım için bir gün gezeceğim diye heyecandan hemen uyandım. Hani iş olsa, iş günüm olsa uyanmam. Asla uyanmam. Ama gezeceğim gün ne hikmetse erkenden uyandım. İşte saçımı fön çektim. Böyle ördüm saçlarımı. Şimdi İsa'yı Ali'ye baskın yapmaya gidiyorum. Bakın siz de göreceksiniz ne kadar umursamazlar. Çok sinirleniyorum çünkü dediğim gibi hiçbir yere gidemiyoruz ve ben vlog çekmek istiyorum. Ya ben sizin için güzel yerlere gideyim, vlog çekeyim istiyorum. Ama gidemediğim için çekemiyorum ve bugün çok güzel bir yere gideceğim. Vlog çekeceğim için mutluyum. Ama bunlar benim mutluluğuma ortak olmuyorlar ve uyanmıyorlar. Şimdi giriyorum baskına. What's up bro?
We didn't sleep last night.
Oh my god, Alex, wake up!
<laughs>
Alex is...
Wake up, Ali.
I will say Turkish something.
Yeah, okay, it's fine.
You just look.
Okay.
<laughs> Alex benim Amerika'dan arkadaşım. Nereden arkadaşım? Five Guys'tan tanıştık Alex'le ve yollarımız birleşti.
Evet.
Şimdi ev arkadaşı olduk dermişim. Olmadık ama Alex genel olarak bize gelip bizde kalıyor.
Evet.
Ve <laughs> Alex evet demeyi öğrendi <laughs> arkadaşlar. Ve ben ne desem evet diye anlamıyor yani. Yanlış anlamayın. Öyle Alex'i seviyorum ya. Çok eğlenceli, funny bir çocuk. Alex, you wanna say something for my vlog?
For the blog? Oh, nice. I haven't slept, so. <laughs>
<laughs> Alex hakkında ne düşünüyorsun?
Alex mükemmel birisi.
Crazy değil mi? Tam bizde arkadaş olmalık bir çocuk değil mi?
Fazlasıyla. Adamı sabah ben uyandırdım.
<laughs> Ne yaptı?
Uyandırırken direkt bana hareket şuydu.
Ne yapıyorsun kankacığım?
Ben de bilmiyorum. Ali bir tarif verdi, onunla uğraşıyoruz.
<laughs> Ton balıklı yumurta yapıyoruz. Şimdi ben sana yardıma geliyorum. Ekmek falan kızartayım. Aldın mı ekmek?
Aldım.
Yusuf, heyecanlı mısın Dollywood için?
Çok heyecanlıyım.
Ben de. Sadece ikimiz heyecanlıyız. İnsan yine annesiyle konuşuyor. Her gün konuşuyorlar. Yani bu ne sevgi. Bak ben yine kahvaltıyı hazırlıyorum. Benim sayemde aç kalmıyorlar. Evet Allah.
Burası bizim evimiz. Merhaba.
Biz gidiyoruz. Kaç saat oldu ya? Neredeyse 4 saattir ayaktayım. Sinirlerim çok bozdular. Hiçbiriyle eğlenmeyeceğim bugün. Tek başıma eğleneceğim. Hepsine gıcığım. Hadi hazır mısınız? Geliyorum.
Yurdum böyle. Uzun süre sonra <laughs> tekrardan merhaba. Biz Dollywood'a gidemedik çünkü
Merhaba.
Merhaba.
kapanmış. Meğersem evet.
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 Meğersem salı ve perşembe günleri kapalı oluyormuş. Yusuf bu yüzden beni dövüyordu Dollywood'un önünde. Neden sen internetten bakmadın diye.
Bağırdı çağırdı gitti.
Biz de rotamızı hızlı bir şekilde değiştirip Gatlinburg'a geldik. Gatlinburg, Tennessee eyaletinde bir şehir. Biz Pigeon Forge şehrinde kalıyorduk. Şimdi Gatlinburg'dayız. Gatlinburg dağlarıyla meşhur bir yer. Böyle doğayla meşhur bir yer. Şimdi şurada birkaç tane fotoğraf çekildik. Rotamıza devam ediyoruz. Ben de gezgin gibi.
Evet.
İsa.
You wanna?
Isa. Ma, Isa Ma. <laughs>
Again.
Mar, Isa Mar, for real.
İsa mal, always mal.
Sucuk.
Sucuk. <laughs> Arkadaşlar bu İsa <laughs> gerçekten mal. Alex bile anladı.
Herkese paycheck'ini al diye tembihledi.
Aynen, paycheck.
Kendisi paycheck'ini almamış. Şimdi bu mal değil de ne?
Abi, şimdi şöyle bir şey.
Mal değneği. Çantamı değiştirdim diyorum.
Biz J1 öğrencisi olduğumuz için çoğu yere paycheck'le gidiyoruz. Paycheck dediğin şey işte işverenimiz bize para verirken paycheck şeklinde veriyor. Yani kazandığımız parayı paycheck şeklinde veriyor. Onu gidip bankaya verip nakit alıyoruz. Bu paycheck'i gösterip J1 öğrenci olduğunu kanıtlamış oluyorsun. İsa da çıkmadan önce sürekli herkese sordu. Herkes paycheck'ini aldı mı diye. Sonra biz de herkes aldık falan dedik. Sonra meğersem İsa almamış. İsa neden paycheck'ini almadı?
Kanka anlamıyorum.
<laughs> Neden? Anlamayacağım seni asla.
Öyle abi. Abi ben çantamı değiştirdim. Onu da unuttum. Yani çantada onu bu gayet normal ve insanlık hali. O Ali yakıştı lan. Bakayım. Okay. Abi ben niye böyle koca kafa?
Saçlarım nasıl, yeni saçlarım? Bu arada saçlarım çok sarı olmuş.
Ben çok beğendim bu arada.
Gerçekten mi?
Vallahi çok güzel.
Ben de çok beğendim.
Öncekinden çok iyi kanka.
Kanka öncekinden aşırı iyi ve Ali boyadı.
Önceki yani çingene gibi.
Yani kanka Ali'nin eli çok marifetli değil.
Evet.
<laughs> Dün Yusuf tıraş etti, göstersene.
<laughs> Yusuf.
Ali'nin gerçekten el marifeti var ya.
Arkadaşlar kurtarın.
Dön dön dön. Bence şurada bir hatası var.
Şurada bir hatası var ama ben de hayatımda ilk defa tıraş yaptım yani.
Evet.
Evet, Ali'nin ilk tıraşı. Şöyle bir şey.
Beni daha güzel yapacak yani bu.
Burada tıraş kaç para?
30 dolar.
30 dolar
Ve at tıraşı yapıyorlar değil mi?
24'te çıktı.
Yes, the Boozer Cruiser. So, ladies, right out of here on style, going on to the next sampling. Boys, when you drink too much, it makes a great puke bucket for us, without a doubt.
Gucci Bey.
Now, you buy 10 bottles, you get 2 bottles for free, along with 2 packs of cocktail mix for free, and the Boozer Cruiser for free.
<laughs> Viski ilk olarak Tennessee'de ortaya çıkıyor diye biliyorum ben.
Yani ilk olarak olduğundan emin değiliz ama ya ben emin değilim, İngilizcem yetmedi ama Jack Daniels'ın falan üstüne bakarsanız Tennessee yazıyor.
That's why I wanna marry you.
Onlarda var. Ama biz alkol kullanmadığımız için denemeyeceğiz. Alkol kullanan arkadaşlarımız deneyecek.
Evet. Ben öyle biliyorum. Ben de öyle anladım konuştuğundan. Viski ilk olarak Tennessee'de ortaya çıkıyor. Çoğu yerde satılması yasaklanıyor.
Amerika genelinde böyle.
Amerika genelinde aynen. Sonra neden yasaklanıyor?
Yeah, I saw Ali. Ali big.
Oraları tam emin değilim ama bunlar da şey yapıyor.
Yes.
Hani viskinin ana maddesi, gelen maddesini aromalı
No, it was another
Aynen.
hallerini denettirip satıyorlar.
Hani viski genel olarak yasaklandığı için viskinin ana maddesini aromalandırıyorlar.
I saw Ali one.
İşte limonu açıyorlar, limonla, turşuyla. Böylece aromalı bir viski ortaya çıkarıyorlar ve böyle yerlerde insanları denettirip burada satıyorlar. Yanlış bilgi olmasın, biz böyle biliyoruz. Eğer yanlışsa doğrusunu öğrendiğimde tekrardan paylaşacağım. Şimdi Alex deneyecek. Alex deneyecek misin? Evet. Alex deneyecek misin?
Evet, evet.
<laughs> Evet, şimdi ne dağıtıyor? Galiba turşulu karışımlı viski dağıtacak. Böyle koyuyorlar. Oh my god.
Thank you. Oh, sorry.
Evet, şimdi.
I'm gonna tell her that this is my husband.
<laughs> Evet, şimdi bunu deniyorlar. Bu ne? Hadi deneyeyim bakayım. You ready?
You ready, guys? 2, 3. Wait, wait, wait. <laughs> Mo.
Zeynep İrem Deniz bize biraz şehri anlat. Şehri anlat bize biraz. Dur bakalım.
Evet arkadaşlar. Çek, dur bir sabit. Şimdi arkadaşlar Gatlinburg dağlarıyla ünlü. Dağlar nerede? Arkamda zaten görüyorsunuz. Burası dağlarıyla ünlü bir yer.
Bir dakika.
Smoky dağlarıyla ünlü.
Biz de birazdan şu gördüğünüz teleferikle yukarı çıkmayı düşünüyoruz.
Aynen şöyle yukarılara çıkacağım. Ve şurada da dağlar var. Gördüğünüz üzere. Ve burası da eğer Gatlinburg'a gelmek isteyen J1 öğrencileri varsa benim gezdiğim kadarıyla kesinlikle önerdiğim bir yer bence. Havası da iyi şu an. Sonraki sene Work and Travel yapmak isteyen öğrencilere burayı öneririm. Çünkü bence peş peşe dükkanlar var. Yani bu şu avantaj sağlıyor size. İkinci işinizi kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve ben kesinlikle kendi çalıştığım yeri önermiyorum. Yani ben Pigeon Forge'da çalışıyorum. Pigeon Forge kesinlikle çok kötü bir yer. Gatlinburg'u ben geldiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla gayet beğendim. Gayet bir J1 öğrencisinin bulabileceği, arayabileceği her şey olduğunu düşünüyorum. Eğlencenin de olduğunu düşünüyorum. It's okay.
Yes. And then I go.
Now is this.
Aa!
Oo.
What is this?
Parayı atıyor, büküyor, böyle yapıyor.
Hem paraları büküyor, aynen şeklini oluşturuyor.
I tell you that. <laughs>
Ne çıkıyor şimdi? Çok da bir olayı yok Allah aşkına. Niye biz böyle wow olduk? Beyza'ya olan özlemini anlat.
Beyza, seni çok özledim kanka. Buna sarılın.
Neden bunu görünce nedense aklıma Beyza geldi. Nedenini?
Panda kanka. Pandayı ama bu da biraz bir tık pandaya benziyor.
Bizim best friendimiz, şuraya Beyza'nın fotoğrafını koyuyorum. Benzetenler like'lasın.
Beyza, öptüm seni.
Evet, Sisi Pizza'ya geldik. Burayı bize Yusuf önerdi. Burada 13 dolar verip sınırsız dilim pizza yiyebiliyorsunuz. İçecek sınırsız ve tatlı da sınırsız. Şimdi 13 dolar sınırsız yemek yiyeceğim ya. Ne yapacağım? Kola içmeyeceğim çünkü midem şişmesin.
Yani.
Evet.
Evet.
Ve bunlara sadece hepsinin daha da yiyeceğiz. Kaç dolar ödedik?
13.
Tamam, şunu yiyeceğim. Bunu kesinlikle beğeneceğim bence. Bu ne ya? Normal pizza.
Pizza Margarita.
Güzel. Bu klasik pizza. Her yerde bulunan klasik.
O da annemin pizzası.
<laughs> Ispanaklıyı deniyorum.
Kanka normal dışarıda pizza yediğin zaman 15 dolar.
Aa, güzel.
Ne var Ali?
Bir şey diyeyim mi? Ispanaklı çok güzel.
Sorry. <laughs>
Şimdi bizim İstanbul'umuzda, Eyüp Sultan'ımızda bir teleferik var.
Bu o değil.
Herkes binmiştir.
Bu o değil.
Ben denemedim hiç.
Baksana, farklı bu.
Do you like to knocking your
I don't wanna try it.
Bir şey değil mi? Bu farklı. Hi! Ali, iyi misin? Ali.
Zeynep yapma. Allah'ın varsa yapma. Bismillahirrahmanirrahim.
Ali. <laughs> İsa, Ali çok korkuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel Alemin.
Ali, iyi misin?
Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim.
İyi misin?
Değilim Zeynep'ciğim.
Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Olamazsın, bak yoluna. Ne kadar güvensiz bir şeyde oturduğumuzun farkında mısın?
Dedi. Evet, farkındayım.
E neden o zaman bu kadar rahatsın?
Çünkü sallanmıyor ki, düşmeyiz. Düşersek de en fazla ne olacak Ali? Şuraya yuvarlanırız. Ali, iyi misin? Tamam, aşağı bakma. Oraya bak. Lütfen.
Of, çok yüksek.
Tamam, aşağı bakma. Gözünü kapat.
Bende yükseklik korkusu yok. Aşağı bakınca bir şey değişmiyor.
Ne hissediyorsun?
Ben yükseklikten korkmuyorum. Ben makineden korkuyorum.
Neyden korkuyorsun? Makineden mi korkuyorsun?
Bende yükseklik korkusu yok.
Ama hepsinin öyle. İnsanların da öyle.
Allah Allah ya, ciddi misin ya?
Ben senin bu kadar korkacağını bilseydim bindirmezdim Ali. Engin attı. İnanmıyorum.
Ayaklarını kaldır. Hadi yürü, koş.
Ali hiç iyi değil. Ali'ye bir oturacak yer bulun.
Başardın Ali. Evet, Ali o korkudan sonra serinlemeyi tercih ediyor. Korkun geçti mi biraz?
Korkum şu an yere bastığımız için geçti.
Oh my god. Böyle bir yere geldik şu an. Çok iyi. Cidden çok iyi. Karadeniz. Karadeniz manzarası gibi. Teleferikten indik ve böyle bir yere geldik. İşte burada bir sürü ücretsiz oyuncaklar falan var. Galiba şu yukarı falan çıkacağız. Evet, şimdi buna bineceğiz. Heyecanlı mısın?
Hayır.
Bugün çok az uyuduğumuz için enerjimiz mi yoksa? Aslında sen fazla uyudun.
Sen nasıl fazla uyudun?
Hey, çok heyecanlandım. Ayıları görecek miyiz? <laughs> Bir şey diyeceğim, ayı görecek miyiz?
No, no, es un número nuevo.
Ayı görecek miyiz acaba? Bence hiç sanmıyorum göreceğimizi.
Bomboş dolaşıp.
Bence de bomboş dolaşıp geleceğiz. Heyecanlı mısınız?
Ali yine korkuyor. Bana tekeri yere değen hiçbir şey korku vermiyor.
Oha, ayı görmüş Yusuf. Yusuf nerede?
Well, I said, yeah.
Where is bear? Ya kafamıza atlarsa? Kanka ayılar saldırgan olmuyor mu? Yusuf büyük bir ayı mıydı? Küçük. Oh my god.
This in the bridge.
This romantic.
Bridge, I want to photo.
Yeah, okay. I'll take your picture.
This romantic.
It's romantic a bit. Yeah.
Aa, Ali.
Ali. She's saying
Akşam oldu, geri dönüyoruz. Ali sakinleşti. Alıştın değil mi? Alıştın mı? Alışmış olman gerekiyor.
Hadi gel.
Gece de bindiğimize göre gidebiliriz.